Selam canlar, ben Baran. Videoma hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi kanalımı kapatıp başka bir kanal açtım arkadaşlar. Bir de ben kulüpsüz mü kaldım lan? Hatırlamıyorum pek. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Melike Özkan'ın Aa ben kulüpsüz kaldım. Doğru. Bir dakika arkadaşlar. Hemen bir tane kulüp araştırıp geliyorum. Arkadaşlar bir tane kulüp buldum. Hemen oraya gidiyorum. Ee, beni beni kulüpten attırın Furkan Bey. Dur lan. Dur. Bir dakika böyle. Hangi kulüp? Dur bir daha araştıralım. Fovere. Dur lan, bir şey daha vardı. Şuradan şöyle. Heh. Nasıl yok? Bayağı çok şey vardı. Bence kardeşim biz buralardan bir kulüp seçelim. Eski kulübümüze bakalım bir de. Bakalım ne yapıyor. Yok, bu değil. Benim eski kulübe gidelim. Belki hala bizimkileri duruyor. Dur. Benimki bu değil. Bu değil. Bu kulübüm de değil. Oğlum benim kulübüm nerede? Las. Oğlum. Oğullara aşık. Bence biz Şervan. Arkadaşlar benim aha kulübüm burada. Harbi kulübüm burada. Eski kulübüme geri döndüm. Selam diyoruz. Aha bizim kulüptekiler burada. Aha selam. Selam. Ee, ben YouTuber'im. <laughs> Şaka.
Ben YouTuber'ım. Oğlum bu kadar mal bir şey olabilir mi? Gelen gelebilir, sevgili yapılır. Geceler aktifiz. Kimse rütbe istemesin. Yürü git. Bir git işine be. Sensin o. Ne diyorlar lan? He he. Kavga mı var diyelim. Çünkü kavga ediyorlar. Kavga. Abi kavgada şey olunur mu? Aha ayarlı çağırdı. Gitti. Abi bu kadar mal bir kız bulamadım ben. Kavga mı var dedik. Şimdi başladı özürlü aptal salak. Ya of Oğuz ne yapıyor? Salak. Seninle muhatap olmayacağım. Lan susun. Aha kulübe katıldı birisi. Arka arka arkaş <laughs> arkadaşlar videodayım. Kesin. Neyse ben sana demedim. Bana ne çok lan videodan. Çık lan videodan. Sevgisi olmayan var mı? Ben sana ben sana dedim. Gurben. Abi bu usta ne oluyor? Erkek ama. Ne diyor lan bu? <laughs> Abi. Ay. Dur biz yazalım. Harbiden kavga var. Kavga var. Ben çıkayım. Ben çıkayım kulüpten. Ben çıkayım kulüpten. Oğlum eski kulübüme ne olmuş? Sakatlar bana ne? Susun tamam. Abi kulübüme ne olmuş? Of sevincimi bozdu ya. Abi ne oldu? <laughs> Kavgaya bak. O sevincimi bozdu ya.
Ne konuşuyorsunuz lan benden gizli? Bak ben bu kulübün eski başkanıyım söyleyeyim he. Üzgünüm. Neye üzgünsün acaba? Burada İce Baran var. Bakın. İce Baran. Bu arada arkadaşlar yeni e, hesap olduğu için Shelly ile üç maç kazan Bullu. Şu an görev yapamam, kavga var. Üzgünüm, sen de üzülme be. Belki yenisi gelir. Of, kalbim fena kırık. Az önce sevgilim ayrıldı, doğru. Kalbinsi kısıyor. Benim gibi. Kalbim ağrıyor. Ne diyorlar lan? Az önce ayrıldım. Arkadaşlar Brawl Stars'ta önceden bana çok aşık vardı. Ben de. Dur ne diyelim. Efendim. Bu kaç seviye? Aman bu kaç level hatır bilmiyorum ama yazsın hele ne yazıyor mal. Bizim kulüpte tamam, kavga bitti. Aha, bizimki yazdı. Bir dakika, şu mobizeni şöyle alalım. Sevgilin var mı, erkek misin? Yok. Erkeğim. Bana yavşayacak kızsa. Kızsa bana yavşayacak. Rey, yer, yer. Yer Rey Gurben. O ne diyor? Bu nasıl bir isim lan? Şunu, şu mobizeni şöyle alalım. Sevgilin var mı? Erkek misin? Zaten ismimden iyice Baran yazıyor. Ne oldu lan? Lan? Senin demen gerek ama neyse. Anlamadım. Dur. Neyse bay. Bay diyor da ne anla... Oha ne ara altı yazdınız lan. Ay ya keşke Sümeyye burada olsa ağlasın. Geldi be nedense. Ben de ama ben ama ben değil, o ayrıldı be. Ayel. Kim ayrıldı lan? Spike geldi. Of, nefes alamıyorum. Dostluk. Dur.
Dur. Dur lan. Yazamadım. Hepimiz sohbet edek. Sohbet edek. Allah. Dostluk maçı kurak. Hepimiz sohbet edek. Kalbimiz kırıldı. Kalbim, kalbim kırıldı. Kalbimiz kırıldı. Kalbimiz. Abi yanlış yazmış. Leon ama doğru. Yok diye ayrıldı. Oğlum ne olmuş lan benim kulübüme, herkes gelmiş sinirlenmiş. Oğuz istek atma, sana sinirim bozuk. <laughs> Onur kim oğlum? Spike gelmiş bir de. Sevdiğim kız bende Leon yok diye ayrıldı. Ne? Abi ikide bir istek atıp duruyorum. Yaş kaç? Yaş kaç mı? on beş. Ne oldu lan? Hayırdır lan sen? on beş. Ben on iki. Sevgili mi olsak? Aslında yalan yaptım. Ya ne kadar mantıksız yazdım. Aslında benimki yalan arkadaşlar. Ben on beş yaş olamam. Uydurdum. on beş dedim. Sevgili mi olsak diyor. Yok artık. Daha birbirimizi tanımıyoruz. Pezevenk. Lan ne küfür ettim. Tövbe estağfurullah. Özür dilerim arkadaşlar. Yaş kaç? Seninle aynı. Aynı. Ama gerçek on, yaşım on iki.
Karnım guruldadı. Arada böyle kandırıyorum. İnanmayanlar oluyor. Adam, adamları. Bazıları inanıyor, bazıları inanmıyor. Oha, kulüpten on iki mesaj gelmiş. Dur karakter değiştirelim. El Primo alalım. Maça girersek. Sevgili olsak ne olur, adı ne? Baran. Baran. Hop hop. Sevgili ol. Baran sevgili olak. Hayda. Abi ne istiyor? Regur. Abi ne oldu? Efendim. Efendim. Abi bu kız ne ara bana sevgili olma teklif ediyor ya? Ağzına sıçacağım. Olacağım mı? Bilmiyorum. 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 Dur, hattım var mı diye soralım. Dur. Ya da onu sonra. Ne ara bana aşık. İyi. Bu hayır anlamına geliyor. Sap. Ne ara bana aşık oldun? Bir dakika. Ol. Bir dakika. Tamam. Ne ara bana aşık oldun? Ne ara bana aşık oldun? Doğru. Arkadaşlar şimdi Instagram'ımı istedi. Evet dedim. Adı ne? Bein Zavo. Hasa, hesabın gizli mi? Bir dakika. Hayır. E gizli değil yani. Ama gizlemem de. Kalsın. Ee, tamam bekle geliyorum. Kal böyle bay. Ne ağzına sıçayım o kadar mı? Oh geçti acılar. Dur yazacağım mı? Regur sevgili olak mı diyor? Olak mı diyor? Niye olmuyor anlamıyorum ki. Regur sevgili olak mı diyor. Ama doğru dedim. Az önce sevgili olak diyor.
Abi benim kulübe ne olmuş? Ne yapacağım size soruyorum. Şimdi davet atsa, keşke atsana. Keşke atsana sana. Şimdi dabe, davet olsa atsa, Allah'ım ne olur davet atsın ne olur. Canım istiyorsa evet de. Canın istiyorsa evet de. Keşke ama olmuyor. Niye olmuyor? Abi bir dakika. Ben bu kıza istek atacağım. Abi sıçtık. Oğuz, Oğuz'u da özledim lan. Oğuz beni hatırlamıyor. Hayal bu kaderinmiş. Demek ki. Şşş, ratatatat, rakış, tana. Abi bu ne oldu? Ha. Haydi bakalım. Ratatatat, yakış, trat. Kulüpteki mesajları okuyalım. Sana ya. Onu ya da daha güzellerini versin inşallah. Onu izliyordu. Ya bu kız bizden benden ne istiyor ya? Sen sevgili olmak istiyor. Yani sevgili olmak istiyor. Arkadaşlar sıkıldım. Bir maç atayım dedim. Bu arada videonun bitmesine az kaldı. Yarın Brawl Stars videosu yeniden gelecek. Bu arada başka oyun videoları gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Brawl Stars. El Primo. Oğlum El Primo'nun vuruşu çok güzelmiş. Rosa gel lan buraya. Ağzına sıçacağım seni. Nisa'ymış. Allah ben bunu alırım. Allah. Şel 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 bir daha vurma. Vurursam valla canım fena olur. El Primo. Oğlum ultimin dolmasına az kalmış. Ya ben şu yeşilleri vurmaya çok alışkınım. Lan vurma. Lan vurma bak. Vurma. Bak kötü olur. Abi ben na nasıl? Bay bay. Robot ne haber kanka? İyidir kanka, senden ne haber? Neyse. Hadi Allah belanı, seviye atlayamadık.
Ratatatat. Yakıştıran. Aa, Rainbow kulüpten ayrıldı. Baş. Oğlum bu çocuk nereye? Hangi kulübe katılacak ki? Bilemedin. Of, keşke olsa sen yardım et. Abi ben hiçbir şey anlamadım lan. Şşt. Ratatatat. Yakıştıran. Ben de diyorum. Dur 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 bir emoji kullanalım. Kara kalp koyalım. Kışkırtma da yapabiliriz. Kazanan kırık kalp. Nasıl getirebilirim ya? Abi kalp arıyorum. Gelen gelsin. Sevgili yapılır. Sevgili yapılır. Geceleri aktifiz. Kimse rütbe istemesin. Verilmeyecek. Sensiz olmuyor. Ne yapayım? Ay cidden mi? Oğlum ne diyor lan bunlar? Vallahi saptılar. Şu kıza hala bakalım. Kulübe, hangi kulübe katılmış? Hiçbir kulüpte değil. Ben burada bunun kaç kupa olduğunu merak ettim. Bunun bizden az kupa olması gerek. Ve Brock almam gerek. Brock. Brock. Seni istiyorum. Ben kulüpten çıkıyorum diyeceğim. İnşallah yarın düzelir. Amin. Aynen. İnşallah herkesin morali düzelir. Düze düzelir. Amin. İnş. Amin. Ben senin dizin dibinde ölçem. Öldüm. Ölçem. Demedim mi amin? Dedin. E. Dur, herkesi öptüm, bay bay. Herkesi herkesi öptüm. Öptüm. Bay. Bay. Yüzünüz gülsün. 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 Hiç düşmesin. Hiç düşmesin.
Herkesi öptüm. Bay bay. Yüzümüz gülsün, hiç düşmesin. Öleceğim sen izin verirsen. İyi. <gasps> Sen ağladın ki. İzin senin. İzin senin derken çıkmıyorum lan. Ya da çıkıyorum lan. Ya da çıkmıyorum lan. Çıkıyorum lan. Tabii ağladım. Çıktım lan. Aşıklar. Aşıklar. Kulübe tekrar göre denek mi? Geri geldim. Kimseye belli et dedim. Et dedim. Ama niye ki? Ne ağlarsan ben olurum. Korktum seni. Beni aldatıyorsun diye. Ya bir davet atsa keşke. Abi ya abi ben kime kulübe katılayım bilmiyorum ki. Ee, nasıl bir kulüp girsem, bebekler desek. Bu arada arkadaşlar sapık kızlar demiyorum. O yüzden bebekler öyle şeyler, aşıklar aklıma geliyor hep eski kulüplere katıldım. Benim arkadaşım var lan. Lan oğlum. Gulli. <coughs> Çok yaşasın. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hepinizi öptüm. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın.